Merhaba, bugün sizlere anesteziyoloji alanında bilgilerinizi güçlendirmek ve sınavlara hazırlık sürecinde fark yaratmak için benzersiz bir kaynak olan Anesteziyoloji Uygulamaları Kapsamlı Soru-Cevap Rehberi kitabımızı tanıtmak istiyorum. Bu kitap NYSORA ekibinin uzmanlığıyla hazırlanmış ve her bir soru cevap anesteziyolojinin temel prensiplerini anlamanızı kolaylaştıracak şekilde tasarlanmıştır. Ayrıca yüksek kaliteli görseller ve diyagramlarla öğrenmeyi daha da etkili hale getiriyor. Genel anesteziden pediatrik anesteziye, ağrı yönetiminden bölgesel anesteziye kadar geniş bir yelpazeyi kapsıyor. Her bölüm hem teorik hem de pratik bilgileri harmanlıyor. Sadece bir kitap değil, aynı zamanda bir rehber. Klinik pratiğinizi geliştirmenize ve sınavlarda başarılı olmanıza yardımcı olacak kapsamlı bir kaynak. Anesteziyoloji alanında kendinizi geliştirmek ve bilgi birikiminizi güncel tutmak istiyorsanız bu kitap tam size göre. Anesteziyoloji Uygulamaları Kapsamlı Soru-Cevap Rehberi şimdi sizinle.